Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Güzel bir video ile daha karşınızdayız. Neden güzel bir video? Çünkü maaş düşüşleri ve prim ödemesi ile ilgili bilgiler olacak bu videoda. Dikkatli izleyin. Bu videonun verilerini açıklama bölümüne link koyacağım. Oradan tıklayarak kendiniz görerek de kendinize uyarlayabilir, hesaplamaları yapabilirsiniz. Evet, izleyicimizden gelen mail. Sırasıyla Ekim ayında emekli maaşına 60 gün borçlanma sonrası maaşım ayın 24'ünde güncellendikten sonraki görüntüleri gönderiyorum demiş. Yine en son dün 60 gün tabandan borçlandıktan sonraki maaşımı da gönderiyorum. Her iki borçlanmayı yatırdıktan sonraki maaşım 6 TL civarı düştü demiş. Beraber verileri inceleyelim. Ödeme öncesi maaş görüntüsü bu şekilde. 13.665 lira maaş, 546 lira ek ödeme. Ortalama yıllık kazanç 26.150 lira. Özellikle buna dikkat edeceğiz. Şu bölüme dikkat edeceğiz. Şurada da prim günleri, burada da yansımaları falan göreceğiz. Evet, şimdi ilk 60 günlük ödemeye bakalım. Evet, prim günümüz 8970 olmuş. 60 günlük askerlik ödemesi. Evet, buradaki 13.665 lira olan maaş 13.659 lira. Yani burada 6 liralık bir düşüş gerçekleşmiş. Şimdi en önemli düşüş ortalama yıllık kazanç bölümünde. Tabandan yatırıldığı için izleyicimizin primleri yüksekten yatıyordu. Gördüğünüz gibi 25.722 lira. 428 lira bu bölümde bir düşüş gerçekleşmiş. Aylık bağlanma oranı 2'de bir değişiklik yok. Şu bölüm aylık bağlanma oranı 3'te de bir değişiklik yok. Şimdi bu 60 gün borçlanmadan sonra izleyicimizin 30 gün sigorta primi yatıyor. Evet, çok güzel denk geldiği için 30 gün sigorta primi. Bunu nereden anlıyoruz? 5050 gün 2008 sonrası. Bir önceki videomuza baktığımızda 5020 gündü. 5050 güne geldi. 30 gün sgk ödemesi gerçekleşmiş. Şuradan da baktığımızda sgk ödemesi 17.459, 17.640'lı bir rakamlara çıkmış. Şu bölümde tam göremiyoruz ama yani ortalama 200 lira ortalama aylık kazancı artmış. Yani primleri bayağı bir yüksekten yatıyor. Yaklaşık olarak sgk brütü 35 ile 45 bin arasındadır diye tahmin ediyorum. Bu prim yattıktan sonra Maaşı 13.906 liraya artış 247 lira. Ek ödemedeki artış 10 lira. Yani 30 günlük çalıştığı için 30 günlük sigorta primi iş yeri ödemesinde 257 lira maaş artışı gerçekleşmiş. Fakat bu maaş artışı aylık bağlanma oranı 2'nin artışıyla bir kısım daha fazla olmuş. Şu normalde 150 lira civarlarında olacağını tahmin ediyorken bu aylık bağlanma oranı 2'de 2 puan artmış. Bu artış da 250 lira oldu. Hani o yönden bu artış burayı 250 lira olmasına sebep oldu. Şimdi bu artıştan sonra izleyicimiz 60 gün bir daha askerlik ödemesi yaptı. Şurada 25.722 lira olan ortalama yıllık kazancımız. Bir sonraki ödemede 454 lira daha düşerek 25.268 liraya geriledi. Gördüğünüz gibi prim günümüz 9060. Maaşımızda da 906 liraydı. 13.906 liradan 13.894 liraya düştü. 12 liralık bir düşüş gerçekleşti. Yani durum böyle. Şimdi gelelim en önemli tavsiye noktalarımıza. Şimdi burada 2000 öncesi için gösterge, 2000 sonrası için ortalama yıllık kazanç 2000-2008 arası. 2008 sonrası için maaşı etkileyen en önemli faktör de ortalama aylık kazanç. Şimdi 2000 öncesi gösterge rakamı maaşı etkileyen durum. 2000-2008 arası ortalama yıllık kazanç bölümü maaşımızı etkiliyor. Bu videodan da gördüğünüz gibi. 2008 10. ayından sonrası için de ortalama aylık kazanç bölümü. Yani aylık bağlanma oranı 1 dediğimiz bu bölüm, aylık bağlanma oranı 2 dediğimiz bu bölüm ve aylık bağlanma oranı 3 dediğimiz bu bölüm. Aylık bağlanma oranı 1, 2000 öncesi, 2000-2008'in 10. ayına kadarki olan dönem aylık bağlanma oranı 2, 2008'in 10. ayından sonrası için de aylık bağlanma oranı 3. Yani emekli maaşımız 3 farklı şekilde hesaplanıyor. Bu emekli maaşı robotunun verileri de 3 farklı şekilde gösteriyor. Şimdi ekranı bir daha temizleyip size tavsiyelerimi söyleyeyim.
Şimdi şu bölüm göstergemiz 9475 puanın üzerinde ise tabandan askerlik borçlanması yapmanızı tavsiye etmiyorum. Burası 10.000, 11.000, 12.000, 13.000, 15.000'e kadar çıkabiliyor. 15.000'e çıktığında 2000 öncesi ödemeleriniz yüksek. Siz bunu tabandan ödediğinizde, asgari ücretten ödediğinizde bunu düşürme ihtimaliniz oluyor ve bu düştükçe maaşınız düşebiliyor. Şimdi geldik ikinci duruma. İkinci durum ortalama yıllık kazanç bölümü. 2000-2008 arası izleyicilerimizin tereddüt ettiği bölüm. 2000-2008 arası ortalama yıllık kazancınız 8-9 binin 10 binin üzerindeyse ne yapıyoruz? Tabandan borçlanma yapmıyoruz. Bu net bir durum. Tabandan borçlanma yaptığımızda burasını kendi elimizle, kendi ayağımıza sıkıyoruz gibi bir şey oluyor. Hani paramızla rezil oluyoruz dedikleri olay bu olay. Bunu hani minimum 3 kattan yapmamız gerekirdi. 3 kat, 4 kat. Yani aylık günlük kazancımız asgari ücrette 215 lira gözükürken bunu 860 lira olarak belirtirsek bir aylık askerlik borçlanmasını 8000 lira öderiz ve buradaki düşüşü engellemiş oluruz. Hani maaş artışına dönmüş olur olay. Yoksa prime ihtiyacınız yoksa bu tür bir maaşta 2000 öncesi olsaydı tabandan ödeme maaş artışı olabilirdi. Fakat 2000 sonrasını yine maaş artışı olurdu. Fakat tabandan ödemede maaş artışının olması biraz zor böyle durumlarda. Ortalama aylık kazanç bölümüne geldiğimizde bu 2008 sonrası kazançlarınızın ortalaması. Fakat bu aylık bağlanma oranı 1 ve 2'nin de içine alındığı bir durum. Bunun için şu bölümün de yüksekse aylık bağlanma oranı 3, bunun %50'sini alıyor. %50'sini alıyor demek hani bunun yarısını alıyor gibi düşünün. Buradaki durum yüksekse tabandan ödeme yine yapmıyoruz. Yani şurada maaşınız aşağı yukarı kısaca özetlemek gerekirse 6500-7000'in üstündeyse bunu tabandan ödeme yapmak çok mantıklı değil. Buradaki rakamlar yüksekse hani tabandan ödeme yapmıyoruz veya iç ödeme yapmıyoruz tabandan ödeyeceksek. Bunu Mümkün olduğu kadar yüksekten ödüyoruz. Prim güne ihtiyacımız varsa, durumumuzda yoksa EYT kapsamına 2000 öncesine girişimizi çekmek istersek o ayrı. Hani biraz düşüş yaşayalım ama biz primimizi tamamlayalım, emekli olalım derseniz bu konuda sıkıntı yok. Ama bu şekilde günleriniz, her şeyiniz tamam. Hani askerlik ödeyim tabandan ve maaşım artsın. Hani gördüğünüz gibi böyle bir olay yok. Öyle hani 4000 lira verip 5000 lira verip şuradaki 13.000 liralık aylık maaşınızı arttırmanız çok kolay iş değil. Yani bunu arttırmak için 30 günde 10.000 lira, 60 günde 20.000 lira para öderseniz maaşınızı arttırırsınız. Öyle 2000 lira verip maaş artma olayı olmuyor. 60 gün ödediyseniz gördüğünüz gibi 12 lira düşebiliyor. 60 gün 4000 lira para veriyorsunuz, 12 lira düşürüyorsunuz maaşınızı. Onun için mümkün olduğu kadar şu videoyu dikkate alın. Bundan önceki videolarımızda da dikkate alın. Yani bu yaklaşık olarak 20-25. videomuz oldu. Hala hani videolarımız 5'er dakika, 10'ar dakika, 3'er dakika. Bunları izleyin, not alın. Şu kadar maaştı, şu kadar ödedi, tabandan ödedi, şu oldu. Bu kadardı, bu kadar maaşı vardı. Tavandan ödedi, maaşı şu oldu. Zaten 5-6 tane veriyi alt alta yazdığınızda sizin maaşınız hangi durumda olduğu gözükecek ve onu çözmüş olacaksınız. Yani bunun çok uzmana da gerek yok, hiçbir şeye gerek yok. Yani burada kayıtlı veriler var. Ödenmiş bizzat net ekran görüntüleri var. Hani hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Yani 1 saat 2 saat içinde 10-15 tane videoyu izlediniz mi zaten neredeyse profesör olacak duruma gelirsiniz. Kalemi kağıdı alın ve yazın. Bu kadar basit. Evet, fazla uzattım videoyu ama önemli bir videoydu. İşte hem askerlik borçlanması hem SGK primini beraber karşılaştırdık. Bu verilerin linkini açıklamaya koyacağım. Verilere tekrar bakmak isterseniz o linki tıklayıp verileri kendiniz de not alarak izleyebilirsiniz. Verilerimiz aşağıda olacak açıklama bölümünde. Evet, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Farklı fikir, görüş ve önerileriniz varsa bizlere mail adresinden ve yorum bölümünden ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.